When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you. Run now, I gotta run on. Keep on running till the sun goes down. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me. You ain't gonna outrun me. You ain't gonna, you ain't gonna, yeah. You ain't gonna outrun me. Yeah. You can outrun the devil, but you ain't gonna outrun me.
Evet sevgili izleyiciler, 39. Nuri Oğlakçı Kupası'nda birlikteliğimiz sürüyor. Biraz sonra seremonimiz başlayacak ve kupa sahibini bulacak. Sırasıyla 2. 3. 4. ve 5. olan biniciler de atlarıyla birlikte ve seyisleriyle birlikte sahaya gelecekler. Ve benim en sevdiğim Burak'cığım, dakikalar başlayacak. Ben en çok seremoniyi seviyorum yarışlarda. O müthiş bir an bence. Sen ne düşünüyorsun seremonilerle alakalı?
Ben seremonilerin en çok şeref turunu seviyorum.
<laughs> Evet, doğru, ben de.
Kupaları aldıktan sonra o kupayı eline alıp da burada dört nal yapıp da onu sallayabilmek gerçekten çok büyük bir mutluluk.
Gerçekten öyle. Ve özellikle at sahipleri için de öyle, biniciler için de öyle ve büyük bir rahatlık. Ve şu anda izliyoruz nasıl büyük bir mücadele verdiler. Hüsnü Dinç'i görüyoruz şu anda. Onu ne yazık ki bir hata yaptı. Ve Drosel Topaz'la Burak Korkmaz'ı izliyoruz. Böyle çok güzel görüntülerimiz ve birazdan da binicilerimiz sahaya giriyorlar. Ve birinci olan atımız gelecek şimdi birazdan ekranlarınıza. Gerçekten çok büyük bir mutluluk. Birinciyi görüyorsunuz, Richard Grom ve Siek Bachelor ve atın üzerinde bugünün özel örtüsü ve atın boynunda gülleri görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Sadece bu örtü birinciye veriliyor. Bugünün anlam ve önemini belirtmek için Nuri Oğlakçı Kupası 2025 amblemli örtü ve Bachelor'ın güzelliği, maşallah diyorum ben. Mecburum demek zorundayım. Ve güzel kurdelasıyla birlikte, binicisiyle birlikte geldi. Gerçekten müthiş yarıştılar. Harika bir baraj parkuru sundular bize. 40.61'de bitirdiler. Müthiş bir zamanlama ve güzel Bachelor'ı da görüyorsunuz. Yağız At'a da çok yakışmış bu süsleme. Gerçekten harika.
Bu güzel müzikle birlikte birinci olduğunu sevgili Memo İnce seyisi yanında. O da Richard'la birlikte şu anda attan inecek Richard ve podyuma çıkacak tabii birinci olduğu için. Ve müthiş, gördüğünüz gibi büyük süslemeler harika. Ata koydukları güller de çok güzel. Bu düz koşuda da yapılan bir şey. Önemli kupalarda yine böyle çiçeklerle süslüyor. Yanında ikincimiz Osman Şen'i görüyoruz. Gerçekten çok güzel görüntüler. Kaan biraz üzgün üçüncü olduğu için ama bence o da çok güzel yarıştı, değil mi barajda? İlk 5 binicimiz de hatasız bir kere çok önemli bence.
Bundan daha önemlisi var mı? Böyle bir gecede
Değil mi? Baraja kalmak ve hatasız bitirmek büyük bir başarı. Şimdi atlarıyla birlikte seyislerimiz de onlara yardım ediyorlar. Gerçekten onlar da büyük emek sarf ettiler. Görüyorsunuz birincinin yanında hemen sevgili Mehmet İnce, onlar da birlikteler. Evet, önce beşinciden başlayacağız. Sevgili Kaan Kızılkaplan beşinci oldu. Jüpiter isimli atıyla. Önce Jüpiter'le birlikte Kaan beşinci oldu ve beşincilik kürsüsüne şu anda çıkıyor. Ve onun ödülünü kurucumuz olan Nuri Oğlakçı'nın yeğeni Sayın Birsen Oğlakçı Özel Hanımefendi verecek ödülünü. Onu göreceğiz şimdi. Evet, diğer biniciler de büyük bir heyecanla.
sıralarını bekliyorlar.
Evet, gerçekten çok güzel görüntüler. Evet, şu anda atlarımızı görüyoruz. Beşincilik ödülünü aldı. Görüyorum buradan Kaan.
Dördüncü sırada Atahan şu anda atından iniyor.
Evet. Evet.
Podyuma çıkacak.
Evet. O da Zenit'le birlikte dördüncü oldu. O da çok güzel bir parkur çıkardı. İlk girdi baraj parkuruna ve 43.34'te hatasız o da tamamladı. O da ödülünü Sarıyer İlçe Emniyet Müdürü Sayın Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun elinden alacak. Dördüncülük ödülünü alıyor. Evet, onun da ödülünü ve yanında Sayın Ogan Sengel, İstanbul At Spor Kulübü Başkanı ve Sarıyer İlçe Emniyet Müdürü Sayın Şinasi Yüzbaşıoğlu dördüncülük ödüllerini verdiler Atahan Deli Ormanlı'ya. Onlar da çok mutlu. Ve şimdi üçüncülük ödülü açıklanıyor. Tekrar Kaan Kızılkaplan olacak. Kaan beşincilikten üçüncülük kürsüsüne ilerleyecek. Şu anda alkışlar eşliğinde. Hem beşinci hem üçüncü. Dolayısıyla iki kere ödül kazanacak.
Evet. Çok büyük başarı. İki atıyla da baraja kalıp dereceye girmek.
Gerçekten, gerçekten. Gerçekten ve ödülünü Sarıyer Kaymakamı Sayın Ömer Kalaylı'nın elinden alıyor. Ve Sayın Ogan Sengel de İstanbul At Spor Kulübü Başkanı onu tebrik ediyor. Hem beşinci hem üçüncü oldu Kaan, gerçekten büyük başarı.
Çok büyük başarı.
Tabii nakdi ödülünde hem üçüncü için olanı hem de beşinci için olanına hak kazandı. Onları alacak. Charmer'la Ve ikincilik ödülünü de sevgili Osman Şen, Libas Captain Ovaries ile alacak. Kendisi, o da ikinci oldu. O da kürsüdeki yerine geliyor. Onun da ödülünü değerli büyüğümüz İstanbul At Spor Kulübü'nde çok değerli bir isim olan Sayın Asil Doktoroğlu verecek. Onun ödülünü. O da çok mutlu. Bence çok güzel bir yarış, baraj koştu. 40.65'te hatasız tamamladı. Sevgili Richard Grom da 40.61'de yaptı. Aralarında 4 salise var. 0.4 salise var. O da ödülünü Sayın Asil Doktoroğlu'ndan ve Sayın Ogan Sengel'den aldı. Ve birincimize doğru ilerliyoruz. İşte gecenin en güzel anı. 39. Nuri Oğlakçı Kupası şampiyonu geliyor şimdi. Richard Grom gelecek ve sevgili atı Siek Bachelor'la. Tabii Bachelor podyuma çıkamıyor ama orada bekliyor. Onlar sonra şeref turu atacaklar. Evet. Alkışlar eşliğinde geliyor Richard. Gerçekten harika bir mücadele yaptı ve baraj parkurunu 40.61 saniyede hatasız tamamladı. Gerçekten kendisini tebrik ediyoruz. Çok güzel yarıştı. Onun da ödülünü Türkiye Binicilik Federasyonu Başkanı Sayın Hasan Engin Tuncer, İstanbul At Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ogan Sengel takdim edecekler. Ve aynı zamanda birinci olan atın seyisine de plaketlerini sunacak Ogan Bey. Gerçekten tebrik ediyorlar. Sayın Hasan Engin Tuncer de Binicilik Federasyonu Başkanı'yla birlikte güzel gümüş kupasını şu anda alıyor. Çok mutlu bence Richard. Ne dersin Burak?
Çok büyük bir gurur. Tecrübesini konuşturdu ve başarıyla kazandı.
Gerçekten bravo. Gerçekten. Bence de ve çok güzel bir baraj koştu.
Çok güzeldi. Çok akıcı, temiz, rahat bir baraj.
Yani hiç çok. Gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten inanılmaz güzeldi ve hak etti. Gerçekten çok güzeldi. İlk 5 binicimizi hatasız koştular. Çok güzel. Evet. Evet. Şu anda İstanbul At Spor Kulübü Başkanı Sayın Ogan Sengel birinci olan atın seyisine de plaketini takdim edecek. Çünkü dediğimiz gibi bu bir takım işi. Sadece siz değilsiniz, atınız siz ve seyisiniz büyük ve önemli bir üçlüsünüz. Aynı zamanda tabii antrenörünüz de varsa.
Geri plandaki büyük ekip aslında burada sahaya çıkmıyor ama bu birlik, beraberlik, bütünlük olmasa bu başarıların gelmesi mümkün değil.
Çok doğru söylüyorsun Burak'cığım ve
Veterinerimiz, seyisimiz, nalbantımız, organizatörler, hakemler, çok büyük bir ekibin başarısı bu.
evet, sevgili Mehmet İnce'ye de evet görüyorsunuz o da ödülünü aldı. Atı tebrik ettiler. Şimdi en güzel bölüm atların.
Benim en sevdiğim bölüm geliyor.
Evet, senin en sevdiğin bölüme geleceğiz. Atlarımızda şeref turu bu. En güzel bölüm. Binicilerimiz tekrar atların üzerine binecekler ve seyircileri son bir kez bu akşam 39.sunu izlediğimiz Nuri Oğlakçı Kupası'nda seyircileri ve bizi selamlayacaklar ve seneye inşallah 40.
Nuri Oğlakçı Kupası'nda buluşana kadar bu akşamki kupamızı vermiş olduk. En önemli 3 günün sonundaki Grand Prix kupamızı vermiş olduk. Evet, Richard'ı bir daha tebrik ediyorlar ve fotoğrafını çekiyorlar. Aynı zamanda aldığı ödülü de çek olarak verdiler. Gümüş kupası da çok şık. Bence Richard da mutlu. <laughs> Gayet güzel görüntüler. Şimdi şeref turu için atlarına binecekler. Ve alkışlar eşliğinde atlarımızı sonra artık ahırlarına rahatlamak üzere yolluyoruz Burak'cığım. Bu gecelerini bitirdiler. En çok da en büyük alkış da Siek Bachelor'a birinci olduğu için. Değil mi?
Gerçekten çok büyük bir başarı.
Evet, harika görüntüler izliyoruz şu anda. Evet, binicilerimiz atlarına bindiler.
Haklı gururlarıyla şeref turlarını atacaklar.
Evet, çok güzel, çok güzel bir yarış oldu. Çok heyecanlı bir yarış oldu. 10 binici izledik baraj müsabakasında. Ve şimdi Richard Grom ve Siek Bachelor birincilik turu atacaklar. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşincilerimize. Tabii Kaan Kızılkaplan hem 3 hem 5 olduğu için 4 at izliyorsunuz şu anda. Ve alkışlar eşliğinde 2025 yılı Nuri Oğlakçı Kupası şampiyonu Richard Grom ve Siek Bachelor. Evet, ikinci Osman Şen, Siek Captain'la, Libas Captain'la, üçüncü Kaan Kızılkaplan, dördüncü Atan Develi Olmalı ve beşinci yine Kaan Kızılkaplan. Evet, harika görüntüler. Tekrar turlarına devam ediyorlar. Protokolün önünden geçecekler tekrar. Ve Richard Grom 2025 yılı Nuri Oğlakçı Kupası şampiyonu. Siek Bachelor'la birlikte. Çok tebrik ediyoruz.
Sevgili misafirlerimiz, 3 süren Nuri Oğlakçı kupaları burada sona erdi. Emeği geçen herkese, bütün atlarımıza, binicilerimize, hocalarımıza, seyircilerimize ve organizasyona teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Hakem kurulu adına hepinize iyi akşamlar, iyi pazarlar dileriz.
Evet Burak'cığım, çok güzel bir gün geçirdik. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Seninle de olmak büyük keyifti bu güzel yarışmada.
Şeref turundan sonra
Birlikte sunmak da çok büyük keyifti.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
teşekkürlerimiz de var. Sarıyer İlçe Kaymakamı Sayın Bülent Alaylı'ya, Sarıyer İlçe Emniyet Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu'na, Türkiye Binicilik Federasyonu
Bu yarışmada bizle beraber olduğunuz için. Atlı Spor Kulübü'ne de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet, gerçekten bu güzel
Başkanı Sayın Hasan
Çok büyük bir organizasyon, çok da güzel olmuş.
organizasyon için TV8.5'a çok teşekkür ediyoruz canlı verdiği için ve bütün yarış severlerle, bütün binicilik severlerle tekrar buluşmayı diliyoruz.
Spor Kulübü Başkanı Sayın Okan Zenger'e, Nuri Oğlakçı Birliği Sayın İhsan Oğlakçı Özer'e ve çok değerli büyüğümüz sevgili Asil Doktoroğlu'na da ödül töreni için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, bu güzel yayın için çok teşekkür ediyoruz. Gelecek yıl inşallah 40. Nuri Oğlakçı Kupası'nda yine İstanbul At Spor Kulübü'nde buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler diliyoruz.
İyi akşamlar.
TV 8.5 ekranlarındayız. İstanbul At Spor Kulüp Başkanı Sayın Ogan Senger'le birlikteyiz. Çok güzel bir ev sahipliği yaptınız. Bu güzel organizasyonla alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz?
Gerçekten çok güzel bir müsabaka geçti. Çok güzel 3 gün geçti. TV 8.5 ekranlarında da canlı yayınlandı. Ben seyredemedim, canlı seyrettim. Ama eminim ki çok kişiye ulaştı bu yayın. Çok mutluyuz. Güzel bir yayın oldu. TV 8.5'a da çok teşekkür ediyoruz bizi burada desteklediği için. Sonunda güzel de bir müsabaka, çekişmeli bir müsabaka oldu. Seneye inşallah daha da güzel bir organizasyon yapacağız.
Çok teşekkürler.